Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanlığı tarafından Ankara'da gerçekleştirilen eğitim maratonuyla ilgili basın açıklaması yapıldı. Açıklamada eğitimin yetersizliği ve öğretmenlerin zor şartlar altında çalışıldığına değinildi.
Ve materyallerin geliştirilmesi için yeterli süre verilmemiştir. Eğitimin bileşenleri olan öğrenciler, öğretmenler, veliler, yöneticiler, hizmetliler, sendikalar, S T K'lar ve niceleri eğitimin birçok farklı başlığında ve okul ortamında yaşananlardan, eksikliklerden müzdarip durumda. Bir çıkış yolu yok. Nereye giderseniz gidin ülkemizin en dertli ve en eksik alanı eğitim. Gün geçtikçe de eğitim alanında bu dertler ve sorunlar, eksikler, hatta yanlışlar devam etmeye, ettirilmeye çalışılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün yirmi dört saat gerçekleştirdiğimiz, ülkemizde ilk kez yapılan eğitim maratonundan elde ettiğimiz sonuçları sizlerle paylaşmak istiyoruz. A K P iktidarı bilerek ve isteyerek kasti bir biçimde ülkemizde eğitimi baltalamıştır. Liyakatsiz atamalarla eğitim sistemimizin niteliğini yerle bir etmiştir. Eğitim dinselleştirilmiş, piyasalaştırılmıştır. Köy okulları ve yatılı okullar, okullar kapatılmış, çocuklarımız kilometrelerce uzaktaki okullara taşımalı eğitime mecbur edilmiştir. Deprem bölgelerindeki çocuklarımız hala birleştirilmiş okullarda eğitim görmeye, yirmi metrekarelik konteynerlerde ailecek yaşamaya devam etmektedir. Bugün ülkemizin gençliği sınavlardan her yıl daha düşük ortalama yapmaktadır. Uluslararası ölçme değerlendirme sonuçlarına göre iki bin iki öncesine göre geriye gidilmiştir. seksen bir ülke ve bölgede on beş yaşındaki gençlerin okuma, matematik, fen bilimi seviyeleri değerlendirildiği iki bin iki PISA araştırmasında Türkiye matematikte otuz dokuzuncu, fende otuz dördüncü, okumada otuz altıncı sırada yer almıştır. Eğitim yatırımlarına ayrılan bütçe her yıl düşürülmüştür. Bunun karşılığında iktidar, ÇEDES projesiyle çocuklarımıza camide bowling oynatma, maket mezarlarda ağıt yaktırma gibi pedagojik olmayan işler yaptırmaktadır. İktidar, Türkiye Yüzyılı maarif modeli gibi çağ dışı ve laiklik karşıtı uygulamalarıyla uğraşmakta, gerçek sorun ve sıkıntıları görmezden gelmektedir. Sayın Milli Eğitim Bakanlığı'nın iddialarının aksine Türkiye Yüzyılı Maarif modeline bilimsel verilerle karşı çıkmaktayız. Çünkü bu program ihtiyaç analizi yapılmadan hazırlanmıştır. Bir uzman öğretmen kırk bir bin yüz doksan iki, bir baş öğretmen kırk dört bin yüz otuz altı lira ücret almaktadır. Fakat ülkemizde yoksulluk sınırı Birleşik Kamu İş Mayıs iki bin yirmi dört araştırmasına göre elli dokuz bin üç yüz elli üç, Türk İş Mayıs iki bin yirmi dört araştırmalarına göre altmış bin yedi yüz seksen sekiz T L'dir.